Evet.
Pişi kullanıyor.
Evet. Diş taşını biriktirme eğilimi çok artar.
Ha, bu da yani bu da yapısal bir şey değil mi?
İstediği kadar fırçalasın. İşte bu genetik hastalığın özelliği.
Genetik bir şey. Ha, diş taşı yapıyor vücut.
Agresif periodontitis hastalığının şöyle, olay mekanizması şu. Diş tutan çene kemiği kendini bırakıyor ya.
Evet.
Diş etleri de aslında dişe tutunamıyor, sıkı saramıyor.
Evet.
Bu bıraktığı zaman orada bir basamak oluşuyor. Ondan sonra plak, taş birikimi artırıyor otomatik olarak.
Ha, o gevşekliklere dolmaya başlıyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Oradan ve derinlere gidiyor. Hani sizin gördüğünüz dişlerin ve diş etlerinin tam böyle birleşim yerindeki taşlardan, plakların ötesinde daha derinlere gidiyor.
Derinlere.
Diş yüzeylerine yapışıyor. Çene kemiğine doğru ilerliyor.
Ay, bütün her tarafı tehdit ediyor ya.
Ağaç kurdu diyorum ben bunlara.
Ay hakikaten öyle hocam. Çok iyi bir benzetme bulmuşsunuz.
Gerçekten ağaç kurdu diyorum. Kesinlikle. Bakın şöyle, ilk önce bir diş taşı temizliği parlatmanın özel el aletleriyle dişleri çizmeden koruma yöntemiyle temizlenip parlatılması şart.
Çok iyi. Hı hı. Tamam.
İlk önce bu. İlk aşama diyebiliriz.
İlk ön.
İkinci aşama subgingival küretaj dediğimiz bir işlem var. Nedir? Diş etlerinin altındaki, hani dedim ya dişin etrafını tutuyor bu ağaç kurtları.
Evet.
Bu ağaç kurtlarının diş yüzeyinden uzaklaştırılması gerekiyor. Hani diş etinin yeniden tutulmasını sağlayacağız.
Ha. Evet, orayı temizleyeceğiz yani.
Sağlıklı diş etinin. Evet, bu da subgingival küretaj dediğimiz bir operasyon.
Hı.
Bununla beraber aynı anda yapılması gereken kök yüzey düzleştirmesi denilen bir işlem de var. Subgingival küretaj da aynı zamanda diş etlerinin altındaki dokular, kötü dokular da alınmaya başlıyor aynı zamanda.
Hı.
Burada iki tane operasyona ayrılıyoruz. Bir açık cerrahi küretaj, bir de kapalı cerrahi. Yani ikisini de aynı anda da uygulayabiliriz.
Hı hı.
Burada asıl hedef ne? Çene kemiği, diş etini hafif aralıyoruz.
Tamam.
Küçük bir operasyonla.
Ki animasyonda vardı. Bu bakımıyla ilgili demin vermiştiniz ya, böyle temizliyor o sanırım.
Evet, aynen öyle.
Evet, şimdi gelir hocam.
Ona geçebiliriz. Bakın diş etinin altındaki kötü dokulara ulaşmak için ilk önce diş etlerinin dişten hafif aralanması gerekiyor.
Evet, geçelim ona.
Hastalar bu konuda çok korkuyorlar. Lütfen korkmasınlar. Lokal anestezi altında yapılıyor. Ha, bu tür hastalar aynı zamanda uyuşma problemi olan hastalarda olduğu için onlara özel tekniklerle uyuşturulma yapılabiliyor. O nedenle de hasta korkmasın lütfen. O